Durun hele.
Ne istiyorsunuz?
Acımızdan öldük dayı. Günlerdir ağzımızdan lokma geçmedi. Ekmeğin var mı?
Ne?
Bizi ele vermeyesiniz dayı. Bizden size zarar gelmez.
Evladım, siz askerden kaçmayı vicdanınıza yedirmişsiniz. Ben size ne diyeyim? Devam.
Su ver, su. Ver.
Cemil Çavuş. Cemil Çavuş bir baksana.
Az daha dayan hadi. Hadi dayan dayan.
İçirdiğin bir damla suyla kendine gelip toparlanacağını mı sanıyorsun sen bu adamın? Verecektik kervana gidecektik çavuş.
Kervandakilerin ele vermeyeceğine malum.
Görmüyor musun bizi yavaşlatmaktan başka hiçbir şey yapmıyor bu adam.
Bir daha ne zaman nerede su yiyecek bulacağımız belli olmaz. Her yavaşlatan yolda bırakırsak kimse evine dönemez. Hadi toparlanın gidiyoruz.
Asker kaçakları Veli oğlu Yaşar, Mahmut oğlu Sefer, Reşit Cemil.
Bacım. Bacım.
Kimdir o?
Korkma bacım.
Şükür Allah'ıma. Siz kuvvacı mısınız?
Bacım biz kuvvacı değil asker kaç.
Burada ne arıyorsunuz?
Çok hasta bir yer var bacım.
Yaralı mı?
Yok, açlıktan susuzluktan hasta.
Gece karanlığında ben size yemekle su getiririm.
Başınıza bir yer gelmesin gece gece.
Siz bizim için savaşıyorsunuz. Ben size yemek getirmişim çok mu?
Sağ ol bacım. Bacım sağ olasın gece gece.
Bu erzak sizi yarına kadar idare eder. Arkadaşınız nasıl oldu?
Daha iyi bacım sağ ol.
Bu kafirleri gebertmeniz için bütün köyün ölmesi mi gerekiyor?
Bacım görmüyor musun? Sayıca bizden üstünler. Ne yapmamızı bekliyorsun?
Tüfeğimiz kurşunumuz yeterli değil bacım.
Silahınız yoksa taşınız sopanız da mı yok? Bence sizin esas yüreğiniz yok.
Cemil Çavuş, dertlendin.
Bak. Kadın başıyla gece gizli gizli çıkıp iki lokma yiyeceğini getiriyor bize. Cephe cephe savaş, takatin kalmasın. Sonra gel yüreksiz ol.
Yüreksiz mi? Çavuş, seferberlikten beri elimde silah. Ne sıtması kaldı ne şarapneli yemediğim. İki bebem vardı çavuşum. Hiç görmedim. Şimdi aslan gibi olmuşlardır. Hayırlısıyla, dünya gözüyle son bir kez göreyim. Sonra ver elini cebe.